Merhaba dostlar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Videomuzun konusuna geçmeden önce arama motorlarından MutinousTube yazaraktan kanalımızın ana sayfasına erişim sağlayabilir. Dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda sizleri bekleyen abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Ve ayrıca YouTube'nin sizlere sunmuş olduğu bizlere destek verebilmeniz için katıl butonumuz mevcut. Katıl butonu tıklayarak Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden size uygun olanı seçerekten tamamıyla YouTube'nin güvenli bir şekilde oluşturmuş olduğu bu sistemde kart bilgilerinizi ve tabii ki adınızı, soyadınızı, adresinizi girerek kanalımıza maddi destekte bulunabilirsiniz dostlar. Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu bir kargomuzu teslim aldık. Ambalajını açacağız ve ambalajın içinden çıkan ürünümü sizlere göstermeye çalışacağım. Belki ihtiyacı olanlar vardır. Ürün hakkında biraz fikir alışverişinde bulunmaya çalışacağız arkadaşlar. Kargomuzu yeni aldık. Henüz açmadım. Tabii ki sizlerin huzurunda açacağım. Evet arkadaşlar, poşetimizi açtık. Şimdi poşetimizin içinden çıkan ürünü sizlere göstereceğim. Kargonun içinde başka bir şey kalmadı poşetimizin içerisinde. Arkadaşlar, 3 adet silikon eklemiş poşetin içerisine satıcı firma. Sayısını tam olarak hatırlamıyorum. Kaç adet silikonun geleceğini. Ama ürünün fiyatını sizlerle paylaşabilirim arkadaşlar. Bu ürünü uzun araştırmalarım sonucu aldım. Gerçekten eskiden kullanmış olduğum silikon tabancam neredeyse bir kazaya sebebiyet verecekti. Atlas markasıydı. 40 watt gücündeydi. Yani kısa devre yaptı. Resmen bomba gibi patladı. Ve tabii ki yeni bir silikon tabancasına ihtiyacım vardı. Bu sefer ucuza kaçmak yerine daha kaliteli, daha mantıklı, daha sağlam, ileriye dönük bir ürün alma gereksiniminde bulundum. Bunun da sebebi arkadaşlar, aslında ilk aldığımız ürünlerde her zaman hata yaparız. Ben dahil buna. Bunun altını da çizeyim. Hani ucuza biraz kaçarız. Nasıl olsa hepsi aynı görevi görüyor düşüncesiyle alıyoruz. Oysa ki ilk almış olduğum 40 wattlık Atlas silikon tabancam neredeyse bana iki katı masraf yaptırdı. Neydi bu masraf? Arkadaşlar, silikon akıtmasından tutun, silikon ısıtması, beklemek, beklettirmesi, yani baya bir maliyete mal oluyordu bana. Ama bu sefer biraz kesenin ağzını açtık. Ucuza kaçmak yerine yani piyasada gerçekten en uygun fiyatı aldığımı düşünüyorum. Çünkü çok araştırdım. Bu ürünün fiyatı 100 küsurat, 120 küsurata bile satanlar vardı. Ben kargo dahil 80 küsurata aldım arkadaşlar. 80 TL'ye aldım. Ürünün özelliği arkadaşlar, şöyle kutu üzerine gösterecek olursam 60 ve 100 watt özellikli. Dikkat etmenizde yarar var. Şu şekil gösterecek olursam kutunun üzerinde. Fuji markası arkadaşlar, 110'a 240 volt çalışır. 50-60 Hz, 60 watt 100 watt arası çalışma özelliği var. Şimdi bakalım başka bir şey var mı kutu üzerinde. Modelini de göstereyim arkadaşlar. Belki almak isteyenler model FJ808 modeli arkadaşlar. Beyaz ürün iki çeşidi var. Mavi ve tabii ki beyaz. Ben özellikle beyaz seçtim. Beyaz daha güzel, daha kibar. Maviyi seçmedim ama iki ürünü mevcut. Piyasa fiyatı da dediğim gibi arkadaşlar 100 küsurat arası fiyatları dolaşmakta. Kablosu gerçi daha uzun bekliyordum. Kablosu çok küçük geldi bana. 1,5 metre falan bekliyordum. 1 metre gibi görünüyor. Şöyle bir şeffaf ambalajın içerisinde arkadaşlar. Kağıdımızdan kurtaralım. Şöyle ürünü göstermeye çalışayım arkadaşlar. Ürün ağır arkadaşlar. Yani bildiğiniz silikon tabancalarından çok büyük, çok ağır. Daha sonra farklı silikon tabancasıyla da bir araya getirip sizlere görsellik açısından göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir tetiği var. Tutması fena değil ama biraz tetiği kaba. Keşke bu kadar kaba yapılmasa diye tetiği. Ürünün üzerinde arkadaşlar normal her silikon tabancasında bulunan bir tuş var. Yani standart bir tuş, özel bir tuş değil. 60 ve 100 watt arkadaşlar. Sıfırda 60 watt özelliğinde çalışıyor. 1'de ise 100 watt özelliğinde çalışıyor arkadaşlar. Yani düşük ısıda ısıtma ve hızlı ısıtma diye iki seçeneği var. Şurada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir adet ledimiz mevcut. O led rengini tam anımsamıyorsam da kırmızı ve yeşil olarak değiştiğini yanlış hatırlamıyorsam. Burada arkadaşlar yanmaz bir silikon plastik var. Silikonumuzu şu şekil içine yerleştirdiğimiz zaman silikonumuz şu şekil içine yerleşiyor. Tabii ki soğuk çalıştırmıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle tetiğine basıyorum. Hatta yakından göstereyim tetiği size. Şöyle içine yerleştirdiğimiz gibi henüz fişe takmış değilim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tetiği çok güzel gerçekten. Şu an ısınmadığı halde. Ürünün hareketi çok güzel hareket ediyor. Tetik olayı. Tabii ki sona geldik. Ürünün arkadaşlar ekstradan şu şekil bahsedecek olursam şu değişen bir uca sahip pirinç bir uç arkadaşlar. Bakır pirinç gördüğünüz gibi sökülebilen bir uç. Elinizde uçlar varsa değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani özgürsünüz. Diğer almış olduğunuz silikon tabancaları gibi tek uca mahkum değilsiniz arkadaşlar. Ucunda şöyle gördüğünüz gibi önünde bir delik var. O deliğin de bütün silikonun buraya yapışmasını engelliyor. Yani bu uç ısınırken aslında aynı zamanda ekstra silikonun daha fazla aşırı bir şekilde, yani bölünerek uca erişmesini sağlıyor. Bu da güzel düşünülmüş. Ve şöyle bir uca sahibiz arkadaşlar. Bu ucu da elinizde uçlar varsa veyahut da satın alabiliyorsanız değiştirebiliyorsunuz. Pirinç bakır olarak adlandırdığımız bir uç. Şurada da arkadaşlar, bu biraz sert geldi bana. Açamadım bir türlü. Stand var ama standını açamadım. Evet, açıldı. Şöyle bir standı var arkadaşlar. Bu stand, biraz uzaklaştırmaya çalışayım. Kamera görmesi açısından. Umarım. Evet, gösterebiliyoruz. Evet. Şöyle arkadaşlar, konumlandırmanız için bir standımız mevcut. Tabi biraz benimki zor açılıyor. O da zamanla herhalde yumuşar diye düşünüyorum. Şöyle konumlandırma özelliği mevcut. Yalnız keşke şuradaki üçgen buna göre ayarlansaydı. Bu ayarlanmamış. Gördüğünüz gibi bu üçgen havada kalıyor. Fişi çok ince. Fişini de bir açalım. Gerçekten 1,5 metre var mı? Ben 1,5 metre bekliyordum arkadaşlar. Ama doğrusunu söylemek gerekirse evet, 1,5 metre olmasa da 1,5 metreye yakın arkadaşlar bir fişimiz mevcut. Ürün ağır. Özellikle şu kafası ağır. Kafası profesyonelce yapıldığı için kafasının ağır olması gayet normal. Ve hatta ilerleyen zamanlarda arkadaşlar bu ürünün açma kapama tuşunu da ekleyeceğim. Üründe açma kapama tuşu yok, bilginiz olsun. Hatta elektriğe takalım bakalım. Elektriğe takabilir miyiz? Elektriğe taktık arkadaşlar. Bu arada fişinin yani kablosu 1,5 metre değil 1,10 santim, 1,20 santim civarı var. Yani 1,5 metre değil, bilginiz olsun. Burada yanlış bilgilendirmeyeyim sizlere. Elektriğe taktığımız gibi arkadaşlar şu an çalışıyor mu? Evet arkadaşlar, şu an çalışıyor. Yeşil ışıkta. Hatta flaşı söndüreyim gösterebileceksem sizlere. Sönük bir yeşil ışık yanıyor arkadaşlar. Kamera yakalamıyor galiba. Ama çok düşük voltajda çalışan bir yeşil ışığımız mevcut. Ürün şu an çalışıyor. Isındı gerçekten. 100 Watt'ta şu an çalıştırıyorum. İlk başta 60 Watt'taydı. Yeşil ışık ama 100 Watt'ta kırmızı ışık. Bu arada aslında kırmızı ışık sabit yanıyor ama kamerada yanıp sönüyor. O da ayrı bir durum. Şu an hafif dumanlar çıkarıyor arkadaşlar üründe. Bunun da normal olduğunu düşünüyorum. Bu dumanların çıkmasının sebebi yeni ürün olmasından dolayıdır. Şimdi silikonumuzu iteleyelim bakalım. Silikon akıtacak mı?
Şöyle kutusunu getireyim. Kutusunun üzerine silikonu akıtalım. Silikonumuz durdu. Henüz tam ısınmamış. Gerçi şu an sıcaklığı gayet yeterli ama dış kaplaması için söylüyorum tabii ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi silikonumuz akıyor ve şu an duruyorum. Basmıyorum. Silikon akıtacak mı diye bakıyorum arkadaşlar. Şöyle kamerayı, hatta silikonun yönünü değiştirelim çünkü kablo çok uzak kalıyor arkadaşlar. Dediğim gibi kablomuz uzun gerçekten. Pardon, kısa. Uzun bekliyordum ben. Kısa yani 1,5 metre değil. Arkadaşlar özellikle bunu size göstermek istiyorum. Şu an ürünün ısısı gayet yeterli. Ve şu şekil silikonumu sıkıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silikonum akıyor. Durduğum gibi, evet, son damlamız aktı. Durduğum gibi şu an dikey konumda. Normalde en kötü silikon tabancaları hepinizin evinde vardır mutlaka. Benimki 40 wattlık Atlas'tı. Yani kötü değildi aslında ama koyduğum gibi arkadaşlar yerde neredeyse bu silikon çubuğunun yarısını hepsini yere akıttırıyordu. Yani iradem dışında silikon kullanıyordu. Ufak bir işi yapmaya çalıştığım zaman, yapıştırmaya çalıştığım zaman en nefret ettiğim şey de arkadaşlar silikonun tamamı, yani bir çubuk silikon 30 santimlik bu kalın çubuk, silikon kullanmakta arkadaşlar. Kalın çubuk kullanıyorum ve bunda da aynı şekilde yine kalın çubuk silikon kullanılmakta. 11 milimlik kalın çubuklar arkadaşlar. Bir çubukluk, yani varsayalım ki küçük bir işlem, yani şu kadarcık bir silikon kullanacaksınız. Taktığım zaman neredeyse yarısını silikon tabancam yere döküyordu ve yere döktüğü için tabii ki artık yeniden kullanma olasılığınız olmadığı için çöpe gidiyordu. Ama bu ürün arkadaşlar dikkat ederseniz hafif bir damla var mı? Var. Ama diğer daha önce kullanmış olduğum silikon tabancası gibi yani saatlerce yere akıttırmıyor. Hatta bunun bile gelmesini istemezsem 60 Watt'a düşürürsem şuradaki tuştan 60 Watt konumunda kullanırsam bu bile akmaz. Ve yine de akarsa en azından açma kapatma tuşu yerleştireceğim. Onu da size göstereceğim ilerleyen zamanlarda. Ama şu an için ürünün performansını sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Ürün şu an çalışıyor. Kırmızı ışıkta.
Yani 100 Watt'ta gördüğünüz gibi silikonumu sıkıyorum arkadaşlar. Sıkılan silikonun dışında herhangi bir silikon kalmıyor. Şu an bu damlada çok fazla önemli değil bir damla kalması. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ucu temiz. Ucunda ekstra bir silikon, yani bir iki damla akması bence normal. Gerçekten ürünü beğendim. Tabii ki araştırarak aldım. Ve bu araştırmalarım sonucunda ben bu kadar güzel bir performans beklemiyordum. Tek sevmediğim şey arkadaşlar açma kapama tuşunun olmaması ve kablosu gerçekten uzun değil. 1 metre 1 metre 10 santim civarı bir kablosu mevcut. Yani 1,5 metre bir kablosu yok. Ben beğendim ve uzun süreli olarak aldım. Parasını hak ettiğini düşünüyorum. Tabii ki fiyatı biraz pahalı, dürüst olmak gerekirse, ama sonuçta uzun vadeli almak iyidir. Evet dostlar, anlatacaklarım bunlardan ibarettir. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Sizler için ayrıntılı bir şekilde incelemek istedim. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Sizler de beğenip paylaşabilirsiniz. Yorum ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın dostlar. Videomu sabırla sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arama motorlarından MutinousTube yazaraktan kanalımın ana sayfasına erişim sağlamayı unutmayın. Ana sayfasından dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. YouTube'nin tamamıyla güvenli sisteminde oluşturmuş olduğu katıl butonu hizmetinize girmiştir. Kanalıma destek vermek istiyorsanız Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden bütçenize uygun olan destek seçeneğini seçerekten kart bilgilerinizi girip adınız, soyadınız ve adresinizi girip kanalıma maddi destek sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar.